Çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Arkadaşlarım birkaç sorusu var. Müsaadenizle onları sorsam olur mu?
Tabii.
Ee, şimdi bir tane abimiz e, iki tane ayetten bahsediyor ve o ayetlerden ne anlamalıyız diye sormuş. Nur suresi altmış birinci ayet, gözleri görmeyen için bir sakınca yoktur. Topal için bir yemek, başkaları ile beraber yemek yemeleri hususunda gözleri görmeyen için bir sakınca yoktur. Topal için bir sakınca yoktur. Hasta için de bir sakınca yoktur. Bu bir tane ayet.
Nur, Nur suresi kaçıncı ayet demişti?
altmış bir diye yazmış bana.
Evet.
Ne demek istiyor? Nasıl anlamalıyız?
Şimdi böyle ayetlerde e, şey yapacağız. E, hemen tefsirine bakmamız lazım. Bazen e, şey olabiliyor.
Öncesi sonrası.
E, esbab-ı nüzul olabiliyor. Ben şimdi bu ayette kısa bir tefsire bakıyorum. Hasta ve sakatlarla ilgili muafiyet yakınların evlerinden yiyip içmek, birlikte veya ayrı ayrı yemek, evlere girildiğinde selam vermek imiş. Buradaki dört konudan ilk ikisinin tek konu olup olmadığı hususu tartışılmış. Sizin içinde diye başlayan cümle üst tarafına bağlanırsa konu tektir, bağlanmazsa konular farklıdır diyor. Nedir bunlar? Maddeler halinde hasta ve sakatlar diğerleriyle birlikte yedikleri zaman hak geçmesi, onların karınlarını doyuramaması ihtimali vardı. Bu yüzden rahatsızlık duyanlar birlikte yemenizde sakınca yoktur denilerek rahatlatılmıştır yemekle ilgili. Hasta ve sakatların ayetin devamında sayılan yakınların evlerinde yemelerinde sakınca bulunmadığı açıklanmıştır. C. Hastalar ve sakatları karınlarını doyurmak üzere evlerine götüren kimseler burada yiyecek bulamazlarsa ayette sıralanan yakınlarına götürüyorlardı. Bunda sakınca bulunmadığı bildirilmektedir. D. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin ayeti var Bakara e, suresinde. Evet.
Teşekkür ederiz.
Bu şekilde gidiyor. Ben bunu yazılı olarak da gönderebilirim. Böyle öz bir şey var. Ondan sonra e, bazı yerlerde de cihatla ilgili bunlar.
Evet.
Şöyle bir yorum var.
Peki.
Topal, kör ve hasta olanların başta cihat olmak üzere sağlam olma, güç yetirme şartı aranan birçok yükümlülükten muaf oldukları. İki, o günlerde hem ihtiyaç bulunduğu hem de örf ve adet haline geldiği için akraba ve dostların birbirinin evinden sahibinin iznini almaksızın yine örf ve adet ölçüsünde yiyip içmelerinin caiz olduğu gibi hususlar şey olmuş. Evet, isterseniz ben bunu
Grupta paylaşabiliriz eğer gönderirseniz. Böyle güzel olur.
gruba atayım. Tamam.
Hı hı. Tamam, teşekkür ederiz. Birkaç soru daha var. Onları da müsaadenizle sorsam olur mu?
Tabii.
Ee, onları da chat'e yazdı arkadaşlar. Oradan. En son sorumuz, zihinsel engelliler hakkında bir şeyler söylemek isterseniz ne dersiniz demişler. Bu zihinsel engellilerle ilgili bir soru daha vardı. İkisini birleştirerek sorayım isterseniz. Zihinsel engelli çocuklar e, ya da yetişkinlerin ahirette arafta kalmalarını nasıl anlamalıyız?
Ne oldu?
Bu soruyu birleştirmiş olayım.
Evet. Onların ahiretteki durumu mu sadece?
Ee, bir tane ablamız, zihinsel engelli çocuğu olan bir ablamız sormuş. Onlarla ilgili ne söylemek istersiniz e, diye soruyor. Diğer e, arkadaşımız da ahirette arafta kalmalarıyla ilgili durumunu soruyor. Yani biri genel, biri de özel bir soru, evet.
Anladım. Yani o konularda her kardeşimizin bugüne kadar e, okuduğunun, bildiğinin dışında bir şey bilmiyorum. Ama e, belki özel olarak biraz daha bir bakılabilir. Onları da yine bakıp grupta belki paylaşabiliriz.
Teşekkür ederiz abi. Ee, diğer soruları da okuyayım. Çoğunluğuna cevap oldu diye düşünüyorum. Hani soranlara nezaketen okumuş olayım.
Evet.
İlk sorumuz, onu kaçırmışım. Ee, şöyle diyordu. Organlarımızın, azalarımızın sadakası nedir diye bir soru gelmiş. Ben hepsini okuyayım. Siz e, yani cevap verebileceklerinize cevap verirseniz olur. Ayetleri sormuştum. Gözü görmeyenler için. Engellilerin kronik ağır hastaların yaşadığı sorunların günahlarına kefaret sayılacağına dair İslam'da hükümler var mıdır? Hangi kaynaklara dayanır? Aslında sohbetin içinde bunların geçtiğini düşünüyorum ben. Abdullah İbni Mektum'un vekil, vekil tayin edilmesiyle ilgili bir soru vardı. Bunu da e, açıklamıştınız. Sorular bu şekilde abi. Bu kadar.
Şimdi bu günahlara kefaret konusu sadece engelli konusunda değil, en alt mertebeden belki bahsediyor Efendimiz. Müminin ayağına batan bir diken dahil karşılaştığı bütün sıkıntılar, musibetler, mahrumiyetlerden günahlar affolur. Tabii ki karşılaştığı imtihanın büyüklüğü nispetinde de affolunan o günah da büyüktür. Mesela bir hastalıktan Üstad bahsediyor. Ee, bazen işte bir saati bir gün ibadete bedel diyor. E peki o e, yirmi dört saat hasta diyelim, yirmi dört güne bedel. Çünkü yirmi dört katı. E, bir ay olsa diyelim o hastalık yirmi dört aya bedel. Yani iki yıla bedel. Mustafa isminde bir talebesi. Çok diyor ağırdı ama iyileşiyor. E, şikayet etmiyor, sabrediyor. Onun gibi günahlarına kefarettir dediği Efendimizin çok şeyler var. İbadetler hakkında da olabilir o. Anne babaya itaattir. Ondan sonra işte Ramazan orucudur. Birçok şeyin günahları affettireceğine dair ifadeler var. Bunların içinde de hastalıklar, engellilik durumu, mahrumiyetler, mazlumiyetler tabii çok büyük bir yer tutuyor. Organlarımızın, azalarımızın, sağlığımızın sadakası nedir derken başta namaz olmak üzere fiille, ondan sonra sözle, malla inşallah yapılan ibadetlerimizdir. Evet.
Evet, teşekkür ederiz. Çok güzel ve çok e, verimli bir sohbet oldu. Ben kendi şahsım adına gerçekten çok istifade ettim.
Allah razı olsun.
E, bizim gayretlerimiz de yani özellikle iman ve Kur'an Kur'an hizmeti yapan e, e, kardeşlerimizin arasında bu farkındalığı oluşturmak için e, çabalıyoruz. Bu, bu, bu anlamda bize de destek verdiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok verimli bir sohbet oldu. İnşallah biz e, devamını bekleriz.
İnşallah memnuniyetle başka konularda olabilir. Fırsat oldukça sohbet ederiz, birlikte oluruz.
Bir de bu sohbetin notları var mıydı acaba? Ee, onu yani böyle özelden paylaşma ihtimaliniz olur mu? Ee, <laughs> bu da benim kişisel şahsi bir şeyim yani.
Ona, onu inşallah diyelim memnuniyetle. Fakat e, bazı notlar kendi anlayacağımız kadar oluyor. Sizin e, beğeninize sunarken düzeltmek <laughs> gerekir onları.
Evet. <laughs> Yine de ben deneyeyim dedim şansımı. Teşekkür ederim.
Peki.
Çok teşekkür ederiz. Bir başka programda inşallah görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar herkese.